Arkamda görmüş olduğunuz manzaraya karşı bir villa yapıp yaşamınızı burada sürmek isterseniz bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Burası Sarıçalı Mahallesi. Akhisar'a yine ulaşım açısından yaz kış problemi olmayan köylerden bir tanesi. Arsamız şurası. Mehmet, böyle gösterebilir miyiz kardeşim? yedi yüz bir metrekare burası. yüzde otuz beş imar planına sahip. Buraya iki yüz kırk beş metrekare tabanında olmak üzere bir villa konumlandırabilirsiniz. Burada hava gerçekten çok temiz, çok güzel, sakin bir ortam var. Ve şöyle gösterebilir miyiz? Akhisar manzaralı. Full Akhisar'ı görüyor. Önü hiçbir zaman kapanmayacak bu arsamızın. Buraya son zamanlarda eğer takip ediyorsanız çok aşırı bir şekilde Pınarcık ve Sarıçalı bölgesine villa yapılması konusunda bir yoğunluk var. Buralarda çok arsalar satıldı ve şu an inşaatı devam eden çok villalar var. Her bölgelere baktığımız zaman buranın fiyatı hesaplı. Eğer villa yapmak istiyorsanız, böyle bir hayaliniz varsa bunu gerçekleştirmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni sahibine şimdiden hayırlısı olsun.